Merhaba sevgili tıraş severler. Gene bir sakal tıraşında beraberiz. iki bin yirmi yılının son sakal tıraşını olacağız. Bu sene ne yaptık? Değişiklik olarak bir bıyık bıraktık. Ee, bu hafta biraz yerli malı haftası, yani bu ay Aralık ayı yerli malı haftası kutlandı. Onun için malzemeler de yerli malı ağırlıklı kullanacağım. Şöyle bir benim dolapta kalmış, kıyıda köşede kalmış bir Nerox fırçamız var. Ee, yanında bulunan banyo sabununun kokusunu almış. Aynı çekmecede kalmış belki ka-, kaç senelik bilmiyorum, o kıyıda köşede kalmış, kullanırım diye almışım, evde kalmış. Onu buldum. Berberbey usturamız, şapımız, perma şarpımız, Antep'ten bakır tas, içinde de Alsancak tıraş sabunu, İzmir Alsancak. Ee, bir arkadaşımız getirmişti. Ee, Balıkesir'den olması lazım. Nereye yazıyor? Evet. Balıkesir Sı-, Sındırgı'dan Kertil Çam Kolonyası. Onu kullanacağım. Tıraş sonrası. İşte arkomuz var. Arkoyu herkes biliyor zaten. Beni de biliyor. Herkes olmasa da bayağı biliyor. Bu arada iki bin abone olmuşuz. Şunu biraz daha ısıtayım ya. Aralık ayı ya, soğuk. Of. Şimdi de iyi oldu. Soğuk, soğuk havada sıcak su. Başlayalım bir tıraş olmaya. Köpürtmeye pardon. Evde acil durum, genelde dükkanda tıraş oluyorum. Evde acil durumlar olur diyerekten bir tane fırça almış atmışım. Sabunların yanında sabun kokusu almış. Evet. Şöyle bir sabunu dolduralım. Şey, fırçayı sabunla dolduralım. Vay. Bu omega fırça gibi biraz uzun kılları var. Geçen hafta sonu karantinada, karantina şeyinde kalmıştık. Kurcalarken bulduk bunu banyoda. Evet. Bayağı geniş bir fırçaymış ya, baksana. <laughs> Değil mi? Nasıl aynada nasıl gözüküyor kamerada.
Valla köpüğü iyi tuttu ya. Fırçamız güzelmiş. Ama kıyıda köşede kalmış. Biraz daha köpürtelim mi? Hafsulandırdık. Noel Baba gibi bir tıraş olsun ya. Bol köpüklü şöyle. Noel Baba'nın aslen Antalya Myra, yani Demre'den olduğunu yazıyor. İnternette okudum biraz. Daha Antalyalıyım ama o tarafa gitmedim. Adrasan'a kadar gittim. Demre'ye kadar gitmedim. Noel Baba'yı oradan analım bir. Toprağımızmış. Neyse gelelim şapımıza. Oraya. Evet. Honda araba. Açmışlar müziği, gidiyorlar. Gelelim tıraşımıza. Açıl susam açıl. Ha, açılsana ya. Açıldık. Sakalları iyice uzamış.
Bıyıklar da uzadı artık, bir de onunla uğraşacağız ya.
Bu arada Tıraş Keyfi Forum'dan bir tane tıraş aleti kazandım. Ee, şu an kargoyla yolda ama yılbaşı yoğunluğundan galiba biraz gecikecek. Eğer gelseydi onunla tıraş olacaktım. O gelince ona bir kargo açılışı yaparız, bir inceleme yaparız. Evet. Nasıl oldum? Bu bazı tıraş sabunların üzerine böyle bıyık kıvır, kıvrılmış bıyıklı adamlar var. Biz de mi yapsak öyle? Evet, nerede kalmıştık? Ben yüzümü yıkadım. Havluyla kuruladım. Şimdi bu Balıkesir Sındırgı'dan gelen zeytin kolonyasını daha önce ben kullandım ama evde olduğundan unuttum. Siz de koklayın <laughs> diyeceğim de. Ya bir bizim bir yeşil zeytinler var ya, aynı onun gibi kokuyor. Bakalım tıraş sonrası of. <coughs> Güzel. Çok yakmadı. Aşırı yakmadı. Kokusu hafif böyle çimensi, yani zeytin kokusu ama daha böyle çimen kokusunu andırıyor birazcık. Bir bahar kokusu var yani, öyle diyeyim. Ağır bir kokusu yok. Hafif bahar kokusu, öyle diyeyim. İnce, güzel, hafif bir kokusu var. Bulursanız alın. Denk gelirse artık. Bir de Arko e, tıraş sonrası krem, sensitive krem. Hadi onu da sürelim. Bir tane de bundan almıştık. Hop. Üstüne bir de böyle sürelim. iki bin yirmiyi uğurlayalım böyle. Bu sensitifin de hafif bir kokusu var. Nasıl diyeyim, beyaz sabunu andıran, beyaz sabunun daha hafifi diyeyim. Bana öyle geliyor. Ee, şeyle de zeytin kolonyasıyla karıştı ama onun da hafif bir şeyi var, kokusu var.
Tıraşımızı olduk. Evet, iki bin yirmi bire girebiliriz bıyıklarımızla beraber şöyle. Hop. Hop. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada iki bin abone olmuşuz. Abonelere teşekkürler. Olmayanlar da olsun arkadaş. Herkese iyi seneler.